Öncelikle merhabalar. Bugün sizlere İntellij İdea'nın kurulumunu göstereceğim. Hemen şuradan yeni sekmemizi açalım. Herhangi bir arama motoruna İntellij İdea yazıyoruz. Sonra JetBrains'e giriyoruz. Girdikten sonra sağ üstte download olacak. Ben buraya Ultimate'a basıyoruz. Böyle bir e, sayfa atıyor. Ben bunu iptal ediyorum. Şey olduğu için ben de kurulum şeyi. Setup'ı. Burada hemen. Bakalım bu mu? Evet, tıkladıktan sonra böyle bir şey geliyor. Nasıl desem. Ardından J D K'yı indiriyoruz. Java Development Kit. Ee, Java dokuz ve eklentisi olması lazım. Değil. Pardon. Java S E Development Kit. Bu olacak. Aşağıya geldiğimizde buna tıklıyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Burada login falan diyor. Onu geçiyorum ben. Bu ne zaman kurulacaksa artık. Heh. Tamam, geldi. Next'e basıyoruz. Buradan istediğiniz kurulum dosyasını seçiyorsunuz. Next. altmış dört bit diyorum ben buna. Sonra Java'ya tıklıyoruz. altmış dört bit ve Java'ya tıklamanız önemli. Ondan sonra burada ismini kendiniz ayarlayabilirsiniz. JetBrains. Ben bunu İntellij olarak kaydediyorum. Sonra iniyor burada. Şöyle Google'u kapatayım ben. Tamam. Biraz geç iniyor. Buralara geçer, geçerim ben. Keserim olmadı. Veya farklı bir şey yaparım. Veya kesmem ya. Geçer. İzleyenler geçer burayı.
Gördüğünüz gibi indi Java, ardından Java diyorum, İntellij. Run İntellij I D E'ye tıkladıktan sonra Finish'e basıyoruz. Birazdan çalışır hemen. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şöyle hemen okula bastıktan sonra bunları geçiyoruz. Skip remaining and set defaults'a bastıktan sonra tekrar yine böyle bir şey geliyor. Buna değil, buna basıyoruz. Bu ikisine tıkladıktan sonra kendi e-mail adresimizi giriyoruz. Neyse ben gireyim ya.
Ondan sonra buna tıkladıktan sonra açılmaya başlayacak birazdan. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Create New Project dediğimizde basıyoruz Create New Project'te. Biraz yavaş bilgisayar. Evet. Geldiğimizde en üstte Java var. Ona tıklıyoruz. Ardından bende J D K olduğu için hemen veya J D K'yı indiremeyenler için burada Download J D K var. İndirdikten sonra bu geliyor. on dört sıfır bir. Buna tıklıyoruz. Ardından buradan hiçbir şeye tıklamadıktan sonra Next diyoruz. Buna basıyoruz. Ardından ben bunu deneme olarak kaydediyorum. Şurayı da şöyle deneme yaparım. Gördüğünüz gibi açılıyor. Açıldıktan sonra örnek bir iki tane kod yazacağım. Ardından kapatacağım.